Evet, videoya girmeden önce şöyle aramıza yeni katılan üyeler var. Onlara bir hoş geldin diyelim bakalım. Ali Kenks ve C J Borgen. Kanka bu nasıl bir isim bilmiyorum ama aramıza hoş geldiniz agalar. Diğer üyelerimiz, üyelerimiz Murat Poyraz, Okan, Emirhan, Cülebo, Polat Kalender, Psycho kırk bir, Reyzion, Göz Damlası, Onur, Keltoş, Çağkan Hayranı, Biceps, Biceps, Legax, Sultan Kahin, T R Gameplay, George Oncu, Himana, Spiderwoman, Ketlues, Cigurucim, İsim Bulanı, Eroncuk ve Eltimcan aramıza tekrardan hoş geldiniz. Şimdi videoya giriş yapalım. Herkese selamlar. Mortal Kombat Mobile'in yeni bir bölümündeyiz ve şimdik bugün geçen söylediğim gibi bir şey vardı burada, bakın. Şurada bir tane özel paketimiz var. Bize özel geldi bu. Şu an baksana şurada hatta şey de yazıyor. Special offer olarak tanıtıldı, verildi. Ama bir tane alabiliyormuşuz bundan. Muhtemelen ben iki tane alacağım. Bir tane bundan, bir tane yetmiş lira farkla alıyoruz. Ondan alacağım. Öyle yapmayı düşünüyorum şu an. Çünkü kulenin ekipmanları gerçekten hani mükemmel diyebilirim. O derece mükemmel ekipmanlar var. Ama onuncu evrimde iş yapanlar, bir tanesi hatta onuncu evrimde mükemmel iş yapıyor. Onu da birazdan tanıtacağım. Önce kule ekipman tanıtımı, sonrasında da bu paket alımını yapacağız. Şöyle bir gelelim. Ödü-, şey, kule ödülleri kısmından göstereceğim bakalım. Şimdiki bu arada videolar hoşunuza gidiyorsa bir tane beğeni bırakırsanız mükemmel olur. Çünkü bir ay aradan sonra böyle olunca bok gibi kanal dağılmış bir durumda. Onu toparlamak gerekiyor. Her neyse şimdi ağlayıp zırladıktan sonra bu genel ödülleri zaten normal beş ile kırk arasında ruh atıyor falan. Bu ruh atma olayları birazcık az oluyor ama olsun. Şimdi öncelikli olarak şu uncommon'lardan başlayalım. Her kulede olduğu gibi burada da üç uncommon, üç rare, dört tane epic var. Ee, klasik, bu değişmez zaten. Şimdi ilk uncommon'ımızda yüzde otuz da bu dayanıklılık arttırması var. Şu yüzde seksen hasar falan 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 var ya, oraları söylemeyeceğim. Zaten biliyorsunuz onları. elli kere anlatmamızın anlamı yok. O yüzden özel şeyleri söyleyeceğim sadece. En alttaki yüzde yirmi beş özel yeteneklerden yüzde yirmi beş daha az hasar alıyorsunuz. Blok yaparken özel yeteneklerden yüzde yirmi beş daha az hasar alıyorsunuz. Bu ekipmanda bunda özel yeteneklerinizi yüzde yirmi şansla bloklanamıyor ve son kısımdaki şu sıfır nokta beş bar oyuna başlarken yarım bar dolu başlıyorsunuz. Üçüncü ekipmanımızda, e, bitirici kombomuzda yüzde yirmi beş şansla yakma hasarı bırakma olayı var. Ve sonuncu kısımdaki onuncu evrim yaptığınızda bunu, e, bu yanma yakma hasarı yüzde otuz daha uzun sürüyor ki Scorpion'da falan bu gerçekten mükemmel, e, olabilecek bir şey. Aynı şekilde klasik Liu Kang'de de iyileşme olayınız artıyor. yüzde otuz daha fazla iyileşiyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Bu bayağı fazla iş yapabilecek bir olay. Hani kulenin ekipmanları bu arada genelde agresifliğe dayanıyor. O yüzden benim çok fazla hoşuma gitti. Çok güzel şeyler. Mesela yüzde iki recovery boost ya, mükemmel bu var ya. Hani o kadar güzel ki, e, çok nadir bulunan bir şey bu. yüzde iki iki yüz zor bulunan bir şey. Yani yüzde bin iki yüzlü falan recovery'ler var ama onlar tabi geçmiş kulelerde kalanlar. Böyleleri de aynı şekilde mükemmel. Ne diyor? Tüm yeteneklerde yüzde otuz daha az şey gidiyor. Bak bu da bayağı mükemmel bir olay. Daha az güç harcıyorsunuz. yüzde otuz az değil bu arada. Harbiden küçümsenecek bir oran değil. Bayağı iyi. yüzde altı yüz can arttırıyor.
yüzde elli şansla karşı rakibe böyle bir mini oyun gibi bir şey yapıyorsunuz ve özel yeteneğindeki bonusu verdirtmeme şansına sahip oluyorsunuz. Aslında bu da güzel bir olay. Şimdi e, özellikle böyle rakiplere bot, bot diyeyim, işte normal kule savaşlarında falan yaptığınızda bunlar büyük ihtimalle bosslarda da çalışıyor aynı şekilde. Çünkü ekstra bir not düşülmemiş. E, genelde not düşüyor işte bosslarda çalışmıyor diye. E, bu şeyin düşün, düşmediğini buradan görüyoruz zaten. E, bu arada Johnny Cage'in şeyini falan filan çekeceğim. Bu Friendship'ini artı Joker'in brutality'sini çekeceğim. Şu an yetiştirmem gereken çok video var farkındayım da günde iki video olayına çıkmaya çalışıyorum. Onu da yapacağım, haberle edeceğim. E, yoğunluk şu an devam ediyor her neyse. Bu ekipman böyle. E, yüzde elli şansa dediğim gibi mini oyun sunuyorsunuz karşı rakibe ve e, bayağı tatlı şeyler yapabiliyor. Şimdi bir dakika. Az önceki şuydu değil mi? Aynen. Şimdi diğer rare ekipmanımız ki bu mükemmel bir, bu, bu ciddi anlamda çok güzel bir ekipman bu arada. yüzde kırk beş ihtimalle bloklanamaz şansı. Düz vuruşlarınızda e, bloklanma şansınız çoğalıyor. Blok kırma işte yüzde kırk beş blok kırma ve e, özel yetenek ikiyi kullandığınızda e, ekipman bu arada onuncu evrimse bunlar e, geçerli. Oranlar değişebilir. Hani birinci evrimde falan bunlar farklı olacaktır yüksek ihtimal. yüzde otuzlarda falan başlıyor şu blok kırma. E, yüzde yüz şansla özel yetenek ikiyi kullandığınızda kalkan kazanma ki mükemmel yani. Bu e, Injustice iki Raiden'la klasik Liu Kang'le falan öyle bir gider ki bu. Hani osurtursunuz rakibi, o kadar güzel. Johnny Cage'in de aynı şekilde bu Friendship'i zaten. Friendship'ini Johnny Cage'in görmedim. İzlemeyeceğim YouTube'dan. Kendim yapana kadar onu izlemeyeceğim. Ee, Shield aktifken Snare, Snare'a karşı, yerine sabitlemeye karşı dirençli hale geliyorsunuz bu arada. Ekipmanın son kısmı da buna yarıyor. onuncu evrim yaptığınızda bu ekip bu şeyi de açmış oluyorsunuz. Şimdi şurada yüzde otuz beş kritik vuruş şansınızı arttırıyorsunuz. Ee, kritik vuruşlarınızda yüzde on beş şansla e, kalkan kırma efekti veriyorsunuz. Karşı rakibi, yani kalkanı varsa yüzde on beş şansla kırılıyor. Ki kritik vuruş yapan karakterler çok. Mesela Mortal Kombat on bir e, takımı e, Noob Saibot'la birlikte Mortal Kombat on bir Scorpion, Noob Saibot'u falan kattığınızda bayağı bir, gerçi Noob Saibot hasarını arttırıyor. Kritik vuruşunu değil. E, öldürücü vuruş yapıyoruz. Bu Scorpion'la olacak iş değil aslında. Daha fazla kritik vuran, veren karakterler var. Kung Jin'de miydi ya? Öyle bir şey de olması lazım. E, kritik vuruş alabiliyorsunuz Martial Arts karakterlerine. E, o da kullanılabilir. Shao Kahn'ın zırhı artı bu şey Revolver'dı galiba. Yani Revolver'la birlikte yüzde böyle seksen doksan kritiklere çıkabiliyorsunuz. O da kullanılabilir bununla. E, yüzde on beş şans diyor ama inanılmaz yüksek değil de gene de güzel abi. Ve yüzde otuz beş kritik vuruş şansınızı arttırıyorsunuz zaten. Bu da ayrı bir olay. Bak şu sonuncu kısımdaki bunun inanılmaz değerli bu ekipmanın. E, oyuna gir çık yaptığınızda, kullandığınız karakterle girdiğinizde oyuna e, karşı rakip iyileşemez hale geliyor ki bu ne kadar değerli ben size söylememe gerek yok. Hani Fatal Tower yüz seksen dört, yüz seksen beş, yüz seksen altı, yüz seksen dokuz, yüz doksan, yüz doksan altı bunları biliyorsunuz zaten abi. İnanılmaz sıkıntı savaşlar bunlar. yüz doksan üç falan da aynı şekilde bazen zor olabiliyor. Yani baya baya zorlayabilen savaşlar. Bu ekipmana sahipseniz o can yenileme olayını tamamen kesiyorsunuz ve rakibin suratına sıçmaya başlıyorsunuz. Bu da mükemmel bir olay.
Şimdi bu birazcık uzun değil mi? Aynen. Oo, bu bayağı bir uzun. Rakibe uyguladığınız her debuff'ta ne yapıyorsunuz? Ee, kullanıcı yüzde kırk şansla vampir efekt, düz duruşlarında vampir efekti yakalama şansına sahip oluyor. on saniye boyunca bu efekte sahip olabiliyor yüzde kırk şansla. Vampir efekti ne? Düz vuruşlarınızda can çekiyorsunuz. Mesela kulede işte diyelim ki otuz bin otuz bin vuruyorsunuz ya, otuz binin böyle beş binli falan can olarak tak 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 ekliyor size. O da güzel bir olay. Herhangi bir block breaker saldırısı, kullanıcı herhangi bir block breaker saldırısı yaptığı zaman yüzde yüz şansla karşı rakibe bir tane debuff e, uyguluyorsunuz. on saniye boyunca debuff uyguluyorsunuz. Debuff nedir? Kanama, zehirleme, işte yerine sabitleme, kalkan kırma, bu bok, yani karşı uyguladığınız bokların hepsi bir debuff diye geçiyor. Ve karşı rakibe bu tarz, bu efekte sadece bir tane debuff uygulayabiliyorsunuz. Şimdi e, bu Johnny Cage'in seti. Her yüzde otuz can kaybedi-, kaybedişinizde kullanan kişiye e, Protective Buffer for on saniye boyunca koruyucu bir buff efekti alıyor. E, buff ne? Güçlendirme efekti alıyor. Bu Protective'den karşı büyük ihtimalle shield tarzı bir şeydir bu. Ne diyor? E, bu diyor, bu koruyucu e, güçlendirme gittikçe diyor şey, kaybettiğiniz cana oranla genişler diyor. Büyür. Ona oranla büyüyor. Bir de maksimum size'deki neymiş lan bu? Bir dakika. Evet, maksimum. Ha. Ha, tamam. Maksimum olarak yüzde doksan can kaybında yüzde elli olarak e- efektif olabiliyormuş. Yani yüzde elli, yüzde doksan can kaybettiğinizde yüzde elli olarak yüzde elliye eşitleniyor. E zaten yüzde doksanın üstünde de boku yiyorsunuz. Her maç başında üç defaya kadar tetiklenebiliyormuş bu. Yani böyle her maç maç başına. Maç başında değil. E, şunu tanıttık değil mi az önce? Yok. Oo, bir dakika, şu ilk ilk şeyi tanıtmışız. Aynen, tamam, ikinci epic ekipman. Epicleri bu arada bayağı harbiden epik yani. Ee, bitirici kombolarla yüzde elli şansla karşı rakibi yüzde on gücünü emme şansına sahip oluyorsunuz. Ee, vurduğunuz her düz her düz vuruş ha, kaçınılamayan her yaptığınız düz vuruşta yüzde beş basic at düz vuruş şans düz vuruş hasarı arttırıyorsunuz ve maksimum olarak yüzde yüz olarak arttırılabiliyor. Ee, herhangi bir saldırı veya saldırınız aldığınızda veya karakterden çıktığınızda bu sıfırlanıyor, resetleniyor. Ee, ne diyor? Neymiş? Power that was donated for the user. Aa, e, bitirici komboyla çaldığınız bu şey. Aa, bu bitirici komboyla eğer karşı rakipten şey çalabiliyorsanız, güç çalabiliyorsanız, power drain atabiliyorsanız o güç size ekleniyor. Bu da güzelmiş. Garip bir olay. Farklı mekanikler geliyor oyuna. Ee, özel yete-, başarılı özel yetenekle, yetenek bir de yüzde elli şansla karşı rakibi kör ediyorsunuz. yüzde altmış şansla, bak bu mükemmel işte, bak şu çok sıkıntı bir olay. yüzde altmış şansla karşı rakibin Herhangi bir yetenek kullandığınızda yüzde altmış şansla karşı rakibin bir tane e, ekipmanını silme şansı, oyundan kaldırma, yani aktif deaktif ediyorsunuz. Disable direkt mükemmel ötesi var ya bu boss, bak bosslarda geçerli değildir falan yazmıyor bak. İnanılmaz ötesi. Hani bunu inşallah bundan çıkartırız yani. Bu gerçekten çok aşırı değerli bir ekipman. Bir tane çıksın isterim yani. yüzde altmış olmasın, yüzde otuz olsun, yüzde kırk olsun. Hiç sıkıntı değil. Yani inanılmaz iyi ya. Ne diyor? yüzde yetmiş şansla ee, bak bir de şey hani random piece diyor bak, bu piece direkt ekipmanını siliyorsunuz. Ekipmanın özelliğini değil, ekipmanı siliyorsunuz abi. Of. Hani var ya abo. Ne diyor? yüzde yetmiş şansla neymiş? Bir dakika. Ee, ha. Eğer diyor yüzde karşı rakibin hasarını anladığım kadarıyla bir şekilde böyle bloklamayı başarırsanız, yani avoided, kaçınmayı başarırsanız karşı rakibin hasarını yüzde yetmiş şansla yansıtıyorsunuz bunu. Hmm. Ee, bu garipmiş. yüzde elli hasarını yansıtıyorsunuz karşı rakibe. Yani. E, it Vallahi bu ilginçmiş. Bunun olayını oyun içinde de göreceğiz zaten. Bu mu? Daha bu var bak bak. yüzde yüz şansla karşı rakibe e, bu dispel olayını uygulama şansına sahip oluyorsunuz. Dispel'den kastı şey mi? E, bu şey ha tamam. Snare falan yediğinizde şey yapıyorsunuz. Bu arada bu güzel bir olay ha. Dispel e, çok bulunan bir olay değil yani. Kolay bulunan bir olay değil. E, güzelmiş. Dispel şey mesela snare yiyorsunuz, bunu kaldırıyorsunuz. İşte ne bileyim kanama yiyorsunuz, kaldırıyorsunuz. Zehirleme yiyorsunuz, kal yanma yiyorsunuz, kal hepsini kaldırıyorsunuz abi. Shield break yiyorsunuz, kaldırıyorsunuz. Ne diyor? Ee, neymiş? Tak hmm. Kullanıcının takımındaki her kullanılan güç için ne diyor? yüzde otuz beş takım takımı kullanıcının takımı yüzde otuz beş kritik hasar vuruşu arttırıyormuş. Critical hit damage boost diyor bak. yirmi saniye boyunca e, kritik vuruş hasarını arttırıyor. Şansını değil. E, üç defaya kadar da stacklenebiliyormuş. Nasıl lan? Oha! Yüzde kaç? Yüzde yüz beşe kadar arttırabiliyorsunuz kritik vuruş hasarınızı. Oğlum bunlar kritik vuruşa bayağı bir takmışlar burada. Bayağı iyi. Bayağı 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 iyi. Yüzde bak şu sonuncu çok tatlı bir olay ama onuncu evrimde açılıyor bu. Bayağı bir zor olacak tabii ki. yüzde elli şansla dokunulamaz efekti, herhangi bir debuff'ı kaldırabilirseniz yüzde elli şansla dokunulamaz efekti alıyorsunuz. Yani bunu onuncu evrim yapmak öyle bir değerli ki ama çok zor olacak epik ekipman çünkü. Ciddi anlamda çok zor olacak hem de. Bakalım. Yani kulenin ekipmanları az çok böyleydi abi. Hani baya baya e, sağlam diyebiliriz ya. Ekipmanlar gerçekten güzel. Agresif korumaya dayanmışlar bu sefer. Hani bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti açıkçası. Ee, özellikle şuradaki miydi? Nerede o? Bak şu şu. Ee, özel yeteneği ikide shield kazanıyorsunuz ya. Tekrar tekrar kazanabiliyorsunuz bunu. Hani bu çok güzel bir olay ya, bilmiyorum.
Klasik Liu Kang'in de özellikle benim fulleniyor şu an. Ee, bunu bayağı bir kullanabilirim. Özel yetenek bir de olsa zaten var ya, of, oyunun içinden geçmelik olurdu da. Şimdi şöyle bir gidelim. Şuradan bir satın alım yapacağız. Şimdi şunu bir alacağım. Bir hakkım var bunda da bu e, şey yapamayabiliriz. Öyle bir sıkıntı var. Şimdi iki tane alacağım dedim ben ama iki tane alamayabiliriz çünkü bunun benzeri şu an yok. E, markette yok maalesef. Baksana abi. Hani diğerlerinin de süresi de yazmıyor bu arada. Süresiz olarak mı geldi bunlar bilmiyorum ama öyle olabilir. Yani şu an herhangi bir bak şunda bir gün yirmi üç saati var bunun da yani. Bunlar galiba süresiz olarak buradalar. Bilmiyorum. Ee, yeni paket yenilenme de olmadı yani. Sadece bu var şu an. E, ekipman paketi olarak veren. Ben karakter paketi almam açıkçası. Ekipman olarak alırım ama sıkıntı yok. Bunu alacağım. Bunu satın alımını yapmak için. Evet, az önce bu arada sesim kesilmiş olabilir. E, çünkü kredi kartı bilgilerim bir anda göründü böyle. O yüzden ufak bir kesinti olabilir. Google Play kısmından ödeme yaptım şu an. E, bu şeyi aldık. yüz seksen T L'ye yirmi tane kule ekipmanı veriyor. Valla bakalım, umarım şanslı gideriz. Yani harbiden şey yapmak istiyorum. Ee, bununla başladık. Bundan bir tane çıkmış bu arada. Bayağı iyi. on altı tane diyor. Bundan kaç tane çıkmış? Abi üç tane çıkmış bundan, bu bayağı kötü ya. Ankamından üç tane vermesi bayağı bok. beş tane bundan vermiş. Oo, çok kötü. Ha, dört tane vermiş. Tamam. Az öncekinden de iki tane vermiş o zaman. Bundan vermiş. Tamam, bu e, mini game. Bu çok şey değil. Bu çok bu güzel. Bu güzel. Bunu istiyordum. Tamam. Bu bayağı iyi. Ee, tamam. Bu iyi iyi. Shield veren bu. yüzde altmış şansla şu an Shield'a sahip oluyoruz. Bu ekip e, Epic de bu arada şey yapmış, vermiş. Bayağı güzel. Epic bir tane mi verdin lan? Bir tane gibi görünüyor. Vallahi ne olur bir tane olmasın ya. Ee, ne diyor? yüzde on yedi kritik vuruş şansı. Bu arada e, şeyin şu an Johnny Cage'in Friendship'inin bir tanesini almış olduk bu sayede. Aa, Epic bir tane vermiş ama Johnny Cage'in Friendship'i şu anda tamamlandı. Nasıl lan, yirmi tane bu kadar mı? Anam oğlum bayağı. Baksana ya. dört tane, üç tane, beş tane çok kötü verdi bunları ama Johnny Cage'in şu anda e, Friendship'ini tamamladık. Joker'in Brutality'si yok. Ona galiba e, Joker'in Brutality'si şu an Ali Günel'in hesabında zaten var. O duruyordu köşede. E, kendim şey yaparım. Johnny Cage'in şeyini buradan çekerim, Friendship'ini. E, diğer Joker'in Brutality'sini de Ali, Ali Günel'in hesabından çekmiş oluruz. İkisi de olacak yani, sıkıntı yok. Valla bakalım bir. Ha, bu şey mi? Bana bir dakika, şu epiklere bir bakayım bakalım. Yani fena değil aslında da. E, epik olarak sanki çok da şey yapamadık ya. Hasar olarak bir şey alamadık pek bir şey. O birazcık şey oldu sanki, troll oldu. O kule bizi o yönden birazcık troll, trolledi. Şu şeye bakayım bir dakika, kule ekipmanlarına bir de. İstediğimi almadım diye düşünüyorum da.
Ben şeyi istiyordum ya. Şu zırh vardı ya bir tane. Şu. Bunu e, almak bayağı bir güzel olabilirdi. Gerçi bu sonuncu da şey yapıyor. Bakayım bir. Blind. E, aa lan bu lan bu bu. Oğlum bu lazımdı bize ya. Vallahi onuncu evrimde şey yapıyor bunu ama yüzde altmış şansla karşı rakibin bir tane ekipmanını on üç saniye boyunca iptal etme şansı inanılmaz yani. Bu çok değerli bir olaydı da. Neyse. Neyse gene sıkıntı yok. Gene sıkıntı yok. Yani hallederiz. Birinci yetenekle birlikte bu çok fazla iş yapabilirdi bu arada. Yani perma ataraktan çok çok fazla iş yapabilirdiniz. Ee, şu da güzel aslında. Yani maksimum boost yüzde yüz diyor. Bu da güzeldi. Valla çok güzel ekipmanlar var. Bize çıkan da bu arada kötü değil ha. Güzel güzel yani. Debuff uyguladığımızda yüzde kırk şans da aslında bu bayağı bir zor olacak tabi de. Yani hani bir bakalım. Bir bakalım. Olaylar bayağı bir karışık olacak. Şimdi işte bu protective olayı çok güzel de onuncu evrimde açılıyor ya. onuncu evrim yapmak da bunlar öyle bir dert ki. Anlatamam. Fena değil bu arada. Johnny Cage'in Friendship'ini açmış olduk. Bu da hiç fena değil. Kullanılabilir. Strike Force Johnny Cage'imizi zaten kullanıyoruz bol bol. Yani çok büyük sıkıntı oldu diyemem. E, fena değildi. Yine de hoşuma gitti diyebilirim. Kulenin şu an maalesef böyle olacağız. Dediğim gibi paket yok abi. E, ben diğer paketten vardı diye düşünüyordum da yokmuş ya. iki yüz altmış beş liraya normalde veriyorlardı da onu vermeyebilirler. Şu an şeyle verdiler ya bana. Hmm. Neo e, Special Offer olarak sundular onu. Belki bir daha vermezler, bilmiyorum. Şimdi görecek miyiz görmeyecek miyiz ondan emin değilim de. Zaten yakında şey de alacağız. Bu Combat Pass'ı da alacağız. Combat Pass'i. Onu da şey yapacağız abi. Açacağız. E, Raiden'a vermeyeceğim. Raiden'a vermeyi düşünmüyorum. Onları zaten videoda uzun uzun bahsedeceğim ben size. Sıkıntı olmayacak yani. Vallahi güzeldi. Benim hoşuma gitti abi. Artık Johnny Cage'imin Friendship var. Mükemmel bir olay bu da. Ee, bu kulede bol bol kullanacağım anlamına geliyor reisi. Bol bol göreceğiz. Hadi bakalım. Evet, bu video şimdilik bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza giden bulmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.